Algı, manipülasyon, dezenformasyon maalesef İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni yurt edinmiş durumda. Ben Tarık Bey'in sözlerini tercüme edeyim. Hatta o sorusunu kendisine şimdi ileteceğim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2019'dan bu yana gençlerimiz için bugüne kadar kaç yurt inşa etti? Esas sorumuz bu. Şöyle mi yapmıştınız? Nasıldı? Sıfır değerli arkadaşlar, sıfır. Bugüne kadar kiraladıkları binalarda çalıştılar. Hatta şöyle bir şey yaptılar. Bu dönemde en çok tabelacılar para kazanıyor. Tabelaları değiştirerek bu işleri yapıyorlar. Hatta web sitesindeki bilgileri değiştiriyorlar başkanım. Yani mesela bu kadar ciddi. Bizim dönemde yapılmış, 2007 tarihinde yapılmış yurdun yapım tarihini 2019 olarak değiştirecek kadar arkadaşlar bu işi ileri götürdüler. Bakın gençlerimiz için yaptığınız her şey için size müteşekkiriz. Hiç problem yok. Yani gençlerimiz için, çocuklarımız için ne yapıyorlarsa bunu takdir ederiz. Problem değil ama bunun anlatılması konusunda ve yöntemi konusunda bir farklılığımız var. Evet, biz sivil toplumun demokratik sistemler için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla bizim sivil toplumla yapmış olduğumuz işbirliklerinin temel motivasyonu budur. Ama arkadaşların altoklarından bir tanesi olan devletçilik konusunda böyle bir hassasiyetleri oldukları için daha çok kamulaştırma ve devlet ve belediye kurumlar üzerinden bu işleri yapmak gibi bir yöntem farklılıkları var. Meseleye bakış açılarımız farklı. Dolayısıyla birbirimizi burada suçlamayalım. Yani gençlerimize netice itibariyle o yurtlarda hizmet veriliyor. Biz bundan memnuniyet duyarız ama bunu yaparken hep o ağzınıza yine yurt edinmiş olan bir cümle var. Bir takım vakıflar ve dernekler. Allah'tan artık o vakıf ve derneklerin isimlerini veremiyorlar, tazminat ödüyorlar sonra.